Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Ailem ilişkimi onaylamıyor. Bu cümle sadece bir yakınmadan ibaret değil. Aynı zamanda içinde korku, kaygı, suçluluk, kafa karışıklığı ve yalnızlık da barındırıyor. Bu videoda seninle böyle bir durumda nasıl düşünmen gerektiğini, duygularını nasıl yönetebileceğini ve nasıl bir yol izleyebileceğini konuşacağız. Kendi kararını verirken kimseyi düşmanlaştırmadan ama kendinden vazgeçmeden yürüyebileceğin bir alan mümkün. Hazırsan başlayalım. Aile onayı neden? Aile çoğumuz için ilk bağ kurduğumuz yerdir. Sevgiyle, güvenle ait hissettiğimiz bir alan. Bu yüzden de onların onayı bizde doğru yoldayım hissini yaratır. Ama şöyle bir şey var tabii ki. Bazen hayat yolculuğunda aileni memnun etmekle kendini gerçekleştirmek arasında kalabiliyor insan. Ve ne yazık ki ikisini de birden seçmek her zaman mümkün olamıyor. Burada esas mesele senin birey olarak kendi hayatını kurup kuramadığın. Aileni dinlemek bir şeydir. Hayatını onlar için yaşamak başka bir şey. Ailen neden onaylamıyor olabilir? Bu soru önemli bir soru. Şimdi çok önemli bir durakta duralım. Ailen ilişkini neden onaylamıyor? Karşı tarafın maddi durumu mu? Yaşı mı? Mezhebi mi? Aile yapısı mı? Eğitim durumu mu? Ya da sosyal çevresi mi? Yoksa biz içimize sinmedi gibi belirsiz gerekçeler mi? Buradaki ayrımı yapmak mutlaka gerekli. Bazı aileler gerçekten seni korumaya çalışır. Ama bazıları da kendi değerlerini, korkularını senin üzerinden kontrol etmek ister. Yani mesele senin mutluluğun değil, kendi zihinlerindeki ideal evlat senaryosu olabilir. İşte bu farkı görmek çok önemli. Kendi duygularını bir kere netleştirmen gerekir. Şimdi sana birkaç soru soracağım. Cevaplarını kendine ver. Bu ilişki seni gerçekten mutlu ediyor mu? Saygı, sevgi, güven ve ortak gelecek var mı? Ailen karşı çıkmasa yine bu kişiyle olmak ister miydin? Ailene karşı bir ispat çabası içinde olabilir misin? Yoksa bu kişiye duyduğun bağ senin kendi olmak arzunla mı ilgili?
Bu sorular seni ilişkine dışarıdan bakmaya zorlar. Çünkü bazen aile karşı çıktığında biz de o ilişkiye daha sıkı tutunuruz. O kişi artık sadece sevgili değil, direnişin bir sembolü olur. Ama bu tehlikeli bir alan. Aşk mı yoksa ispatlamak mı? Ailenin duyguları senin sorumluluğunda değil. Ailen üzülür mü? Evet. Hayal kırıklığına uğrar mı? Evet. Ama onların duyguları senin hayatını şekillendirmemeli. Burada şunu ayırmalısın. Onları sevmek başka şey, onlar için yaşamak başka şey. Çocuklukta onlara bağlı mıydın? Ama yetişkinlikte artık bağlı olabilirsin ama bağımlı olmamalısın. Yani onların tepkileri senin kararlarını iptal etmemeli. Unutma, senin mutluluğunu da mutsuzluğunu da sen yaşayacaksın. Bedelini de sen ödeyeceksin. O yüzden ödül de karar da sana ait olmalı. Sakin diyalog nasıl kurulur? Ailenle. Peki ya aileyle nasıl konuşacağız? İşte bazı cümle örnekleri. Sizi önemsiyorum ama kendi kararımı vermek istiyorum. Beni dinlemenizi ve bu ilişkiyi benim penceremden de değerlendirmenizi rica ediyorum. Endişelerinizi anlıyorum ama bu insanı tanımadan yargılamanızı istemiyorum. Anahtar nokta. Sınır koyarken sertleşmek zorunda değilsin. Kendini ifade et ama savunmaya geçme. Onlar önce direnç gösterecekler. Bu çok normal. Ama sen tutarlı, kararlı ve saygılı olursan zamanla alışacaklar. Karşı taraf ne kadar sağlıklı? İlişkini gözden geçir lütfen. Gerçekten güven veriyor mu bu ilişki sana? Kriz anlarında birlikte çözüm bulabiliyor musunuz? Saygı ve eşitlik var mı? Aileye karşı seni kışkırtıyor mu? Yoksa denge mi kuruyor? Eğer ilişkinde de kırmızı bayraklar varsa belki de ailenin endişesi yersiz değildir. Ama eğer ilişki sağlıklıysa, sadece alışılmadık diye reddediliyorsa o zaman kendi yolunu çizmen gerekir.
Kendi yolunu seçme cesareti. Nasıl alınabilir bu cesaret? Nasıl kendinde kurulabilir? Aileyle bağ kurmak kölelik değildir. Kendi ayaklarının üzerinde durmak ihaneti değil, özgürlüğü temsil eder. Sen bir bireysin ve birey olmak bazen yalnızlaşmak demektir. Bu yalnızlık seni kendine yaklaştırır. Aileni tamamen kaybetmeden kendi yolunda yürümek mümkün. Dengeli, kararlı ve tutarlı olursan eninde sonunda seni anlayacaklardır. Belki hemen değil ama bir gün mutlaka anlayacaklardır. Ailem ilişkimi onaylamıyor diyorsan kendine şu soruyu lütfen sor. Ben bu ilişkide olmaktan gurur duyuyor muyum? Eğer cevabın evetse o zaman bu yolda yürümeye hakkın var. Aileni dışlamadan ama kendini de ezdirmeden, kırmadan ama boyun da eğmeden karar senin. Bedel senin. Ve unutma, kendini onaylamadığın bir hayat başkalarının da onayına olsa ne olur ki? Kendi kararını kendine yakışır şekilde yaşa. Bu senin hayatın. Birlikte düşünmek istiyorsan yorumlara yaz. Meral Uçarı burada. Birlikte iyileşelim. Teşekkür ederim. Sevgilerimle.